Nerede? Anlamadım. Büyücü müsün kız sen?
Ты правда доверяешь Михаилу? Может, этот чокнутый тебя просто загипнотизировал, и теперь ты хочешь проверить, насколько глубока кроличья нора? В определенный момент назад пути не будет, и ты окажешься на прицеле у нар.
Tatyana bana akıl verme karı. Çay demle. Kart savaş.
Городской совет народных депутатов.
Ne oluyor kız?
Внимание, внимание!
Sayalım şunları.
Уважаемые товарищи!
Overlockçı ayağınıza geldi.
Уважаемые товарищи!
Allah. Ya çok karanlık ya. Ay radyoslandık. Ra- ra- radyasyonlandık dur. yirmi dört. Maskemi taksam işe yarar mı acaba? Maskeyi bir dakika neyle takıyordum? altı, dört. Aynen. Allah. üç. Peki Mikhail nerede acaba? Soruyorum.
Ты зачем на меня оружие наставил, варвар? У нас есть проблемы посерьезнее. Как ты меня назвал? Живо на землю! Не хочу тебя расстраивать, но здесь бегает монстр, которого ты своей мелкой пуколкой не испугаешь. Нам надо убираться отсюда. Стреляй, если хочешь, имбецил недоразвитый. Он один! Он один!
Oy! Oy! Kurtardım hayatını.
Благодарю тебя, гражданин.
Ah.
Я вижу, ты хороший человек. Не то, что эти вандалы.
Aynen öyle.
Надо только дыхание перевести.
Volodya.
Фу.
Э, а нам разве не нужно убегать от монстра?
Etrafta canavar dedi.
Что? А, <laughs> не беспокойся, я выдумал это, чтобы избавиться от тех дикарей.
Правда? Тебе эта шутка чуть жизни не стоила.
Audentum est fortis audiotipsa venus.
Ne diyorsun lan?
Это латынь? Что это значит?
Это значит, тебе нужно было лучше учиться в школе, гражданин.
Kopaçı.
А теперь иди, пока настоящий монстр не объявился.
Ya döverim şimdi seni de vururum ha. Neyse bunlar bizi öldürür zaten. <laughs> Aa, devam. Salak herif seni ya. Ne var burada? yüz doksan. Um, derslerini dinleseydin anlardın.
Uy. Bir şey koşuyormuş gibi ses geliyor gerçekten. Çık buradan. Oy. Bak yine bebek gülme sesleri geliyor. Sanki cinle oyun oynuyoruz. Bu ne?
Ты на месте! Отлично! Теперь к делу!
Сначала я хочу кое-что спросить.
Tatyana'yı soy.
Я ищу женщину.
Aynen öyle.
Женщину! <laughs> Ну, баб здесь немного.
Bilmem.
Тебе бы в Киев или хотя бы в Славутич.
Я не о проститутках. Я ищу конкретную женщину. Татьяну Амалиеву.
Прости, не видел здесь никаких Татьян. Слушай, время идет. Давай уже к делу. Вот и славно. Начнем с того, что у каждой миссии должно быть кодовое имя. Причем имя это лучше всего брать с потолка. Есть мысли?
Плевать.
Hmm.
Плевать. Необычно, но нам не подойдет.
<laughs>
Как насчет Панцеркампфваген? Что, нравится, а? Отлично! Короче, я узнал, что мобильный пункт связи проезжает тут раз в неделю. Внутри ноутбук. Вот он-то тебе и нужен.
Ya otuz yıl önce kaybolmuş karı.
И?
И ты загрузишь хак, который откроет тебе доступ.
Nereden bileceğim otuz yıl öncesini bana sorsa.
Я тебя проинструктирую.
Deli gibi karıyla konuşuyor bu da.
Хорошо. Надеюсь, все сработает.
Полная готовность. Машина уже едет. Начнем операцию «Панцеркампфваген»! Все, погнали наш Панцеркампфваген, дружище! Конец связи.
Soy demedim ya. Sor demedim mi? Öyle anlaşılmıştır. Ya istediğiniz gibi anlamayın her şeyi ve çocuklar. Şimdi ben adam öldüreceğim o zaman. Benim görevim şu anlık bu mu? Tam anlayamadım orayı da. Amca. yüz on, altmış. Şurada bir seksen beş var. Bir şuraya bakayım. Uy, korkuyor mu? Sanki böyle bir yerden canavar gelip bana saldıracakmış gibi hissediyorum. Bebekleri niye böyle koymuşlar? Allah Allah. Oy pardon, bu ne? Git. Açalım ulan. Oy. Oy. Ya, psikolojik ben çok korkuyorum şu an. Niye öyle oldu bilmiyorum. Av tüfeği. Ha, ikisi de aynı. Menzil. Kararlılık. Kararlılığı arttıralım. Ay, eşyalarım gideceğini bilmiyordum. Beleş sanıyordum. Ya evde ben hala içeriden nefes alma bebek sesi, değişik değişik sesler geliyor. Bak vallaha şundan bir tane yapalım. Başka da yapamıyoruz. <laughs> Satış yana. Şimdi bunu hızlı menü altıya koydum. Kim lan o? O bağıran.
Allah Allah. Ya bebek sesleri geliyor. <laughs> Ay ay pardon. Portal açıyordum yanlışlıkla. Allah. Allah. Ya bir de o canavarı bir kere gördük ya. Şimdi o gelecek mi gelmeyecek mi? Savaşacak mıyız onlarla? Tam şey yapamıyorum. Yani şu an çok şeydeyim. Korku, korkunç şeyler yaşıyorum. Psikolojik ben. Hiç, hiç şu an psikolojimi buna alıştırmadım. Şuna baksana. Bu ne bu yani karşımızda? Kuyudan çıkan kızı izliyorlar, oturmuşlar. Tatyana ne işler karıştırıyorsun ya? Yani ben bir şey de bir... Ne oluyor? Ne oluyor bakayım? Biri kapı açtı sanki. Bir dakika, bir mola istiyorum. <laughs> Çok gerildim ya. Niye böyle oldu? Aşk bizi delirtmiş. Tatyana, madem diğer taraftasın, niye beni böyle benimle akıl oyunları oynuyorsun ki? Bana direkt ne yapacağımı söyle, ben de seni kurtarayım. Gerildim şu an birazcık. Ala, hazır değilim. Ben devam ya. Olacak sanki, öldürürüz vallahi. Çakırım iki tane. Değil. Altı. Ya. Oy, erzak oldu kız. Oku. Falan filan bilmiyorum. Buralarda benlik bir şeyler yazmıyor. Ay aşağıya inmem lazım. Aa yok ki bende. Al kız, al şunları. Oy. Oy.
Тебе обязательно раскапывать могилы, чтобы найти себе девушку, Игорь.
Тебе обязательно раскапывать могилы, чтобы найти себе девушку, Игорь!
Внемли голосу из пустоты.
Olabilir bu arada.
Внемли голосу из пустоты.
Baksana sese.
Повтори слова, слетающие с моих мертвых губ.
Повтори слова, слетающие с моих мертвых губ.
Энмарана Домус, Навакруна,
Silahı var elinde.
Эн Марана Домус
Крудус Круа.
İptal, iptal, iptal. Kötü büyüyü iptal ediyorum. İptal.
Перестань хвататься за невозможное.
Перестань Хвататься за невозможное.
Ayna ayna. <laughs>
Забудь о ней.
Забудь о ней.
Продолжишь копать, найдешь лишь боль.
Продолжишь копать, найдешь лишь боль.
Найдешь лишь то, что не умерло. То, что может покоиться вечно. То, что может пережить саму любовь.
Найдешь лишь то, что не умерло. То, что может покоиться вечно. То, что может пережить саму любовь.
Psikolojik şeyi içtim. Şundan bir tane içeyim bu arada.
Тебе обязательно раскапывать могилы.
Oy. Salak enayi. Gerizekalı. Bir dakika. Ya altmış bir metre burada ne var? Bir dakika, onu da bunu bulayım. Ee, yazı takılı kaldı. bir. dokuz. Horluyor. Adamın, adamın, adamın eşyalarını çaldım. Tam bana yakışır bir hareket. Orada radyasyonlu gelemem. O ses neydi bakayım? Ay. Adam mı onlar? Ha, heykel. Korktum kız. <laughs> Evet. Ama bir deney bir şey yapıyorlar. Patlamadan önce, bu Çernobil patlamasından önce. Ee, bizim karı da herhalde öyle gitti. Yani ondan önce artık oraya girdi, kaçırıldı mı, ne oldu bizim karıya bilmiyoruz. Biz şimdi onu arıyoruz. Bakayım. Ne kız? Şiir. Al sana şiir. bir, iki, üç, dört, beş. Bir avcı yürüyüşe çıktı. Aniden bir tavşan belirdi ve onu vurdu. Bang bang. Ohoho. <laughs> Avcı ölecek, eve doğru geri sürüyor. Diyor ki beni derine gömün ve yalan söylememe izin verin. Şimdi ben buraya zorlu görev için gelmedim mi ya? Etrafta hiç zorlu şeyler yok. seksen bir. seksen birlik bir görev var önümüzde. Bir de şu bitkinin şeyini nasıl değiştireceğimi unuttum ya. Allah çok karanlık. Düşman var mı? Var. yedi, altı, altı. Tüfekle deşeceğim. Demek işemeye gidiyorsun. Ya ben o bu bombanın patlaması gerekiyordu bu arada. Oy kız. Bir dakika. Oy. Oy. Öleceğim kız. Kız.
Чего бы это ни стоило!
Ya hayır ya, bir dakika saymıyorum ya. Ama tüfek hiç atmadı oraya kadar. Allah kahretmesin ya. Gittim E S C basacağım şimdi.
Твои поиски подходят к концу. Кто знает, что Нар теперь с тобой сделает.
Ya saymıyorum ya. Bir daha bu tüfeği alanı var ya.
Лучше тебе не знать, что они для тебя приготовили, любимый. Тебе нужно срочно выбираться отсюда. Думай, Игорь, думай.
Tatyana sus şimdi, vallahi atarım seni evden dışarı ha. Ne olacak şimdi? Tekrar gideceğim ki ben oraya. Tekrar gideceğim.
Голова просто раскалывается. Где я? Нужно найти генератор порталов.
Ay ne oldu Tomris? Teşekkürler, hoş geldin Roadrunner. Hayır, tüfekle, diğeriyle ben vuruyordum zaten. Bu ne? Hapse mi girdim? Açın ulan kapıyı. Oy.
Помните меня? Тот урод перебил весь мой отряд, а вы меня подлатали.
Bak!
Отец учил меня всегда отдавать долги.
Ben size demedim mi? Ha?
Что тут произошло?
Глаза разуй, гений. На нас напало сраное исчадие.
Это поставит тебя на ноги.
Verdim valla.
Спасибо. Я вас выпущу, и мы квиты.
Ha? Aynen öyle.
Договорились?
Muah! Öpüyorum seni. Bizim ilk yardım malzemesi verdiğimiz şey. Seni var ya, ekipmanı geri aldın. Hazır olmasını mevcut gününü bitirmek için envanterinden geçiş oluştur. Tamam. Oluşturmayacağım. Vuracağım hepsini. Sen şimdi görürsün. Vuracağım ki hepsini.
Штаб, я нашел труп.
Psikolojim düştü. Enayi salaklar. Ne sanıyorsunuz lan beni? Ha? Ya ben size dedim ya, gün gelecek devran dönecek dedim. İhanet değil. O adam orada yaralı yatıyordu. Kan kaybından neredeyse ölecekti. Ben ona ilk yardım çantamı verdim. Hem de çantamdaki tek son bir taneyi vermiştim. Ya işte ihanet değil. Sadakat. Babası ona öyle öğretmiş. Gördün mü iyi aile çocuğu. Şimdi ben hepinizi, hepinizi çıldırtacağım. Salak Tatyana. Senin kafana uysaydım şimdi evde olurdum. Ama bir dakika. Gizli öldürmezsem psikolojim şey olacak. Sağlık şeyim var. Psikolojim şeyi yok. O yüzden e, biraz dikkatli olalım. Benim diğer silahım nerede? Yok. Uy kız, ben nereye gelmişim? Tam merkezlerindeyim he.
Ненавижу на улице торчать. Холод спасает.
Ben seni bu dertten kurtarayım. Hiç, hiç, hiç merak etme, ben seni bu dertten kurtardım. Al kız, al hepsini. Vallahi eve gidince güzel bir kanepe yapalım. Uy. Pardon, E ve Q'ya bakmaya çalışık değilim. Şimdi beş galiba yukarıda. Nereye gideceğim bilmiyorum. Şşş.
Ya adamların direkt kafasını kırsa daha güzel olmaz mı? Ay kız. Psikolojim gidiyor ha. Adamı öldüremem bu saatten sonra. Ya. Hmm, burada bir şey yok galiba. Allah. Kan, biz bilim adamı olduğumuz için kolejimiz anahtarı mı yok? Gerçekten mi? Hep Horizon'ın yüzünden. Bilim adamı olduğumuzdan mütevellit. Ben nereden gelmiştim ki? Psikolojimizi kötü etkiliyor. Ben geldim. Bunları lootladım. Aynen. Hücreler. Aynı yere geldim kız. Kantin. Hemen bir dakika. Ne oluyor lan? Gitmem mi gerekiyor? Vallahi hemen kaçarım ha. Ya nereden gideceğim? İzolasyon koğuşu. Az önce geldiğim yer mi yoksa? Evet. Aa, kıza biz deney yaptırmamış olabiliriz ama o deneyin parçası, deliriyorum bu arada. Olabiliriz. Öyle bir şey mümkün. Yani o etkilenmiş olabilir. Ha, buradan ben gökyüzüne çıkamıyor muyum? Ama ben eve gidiyorum. Buraya tekrar geleceğim ulan. Süreci hapı içmem lazım. <laughs> Adrenalin shot. Bolca psikolojik e, çorba. Oliver, sana bir ekmek veriyorum. Aa, radyasyon güvenlik seviyesi çok düşük. Radyasyon güvenlik seviyesi derken radyasyon önleyici şey mi yapmam gerekiyor? A, çorba içince yükselir diye düşünüyorum ama neyse ben şöyle yapıyorum. Bu seferlik, bu seferlik buna da normal veriyorum. Kendime iki verdim. Çünkü ikinci çorbaya belki ilacımız yetmeyebilir. Aa, şimdi
Знаешь, Игорь, это не самое убогое жалкое место из тех, где мне приходилось ночевать.
bana bak Oliver.
Но в тройку худших оно точно войдет.
Beğenmiyorsan gidersin.
Как насчет радио или растений каких-нибудь, чтобы тоску развеять?
Tek sorunun bitki miydi?
Ты прав. Тут явно чего-то не хватает.
Neyse, sırf amele olduğu için git demeyeceğim ona.
Радио или растения поднимут нам настроение. Я что-нибудь придумаю.
Отлично. С нетерпением жду результатов.
Yarın sana ekmek kırıntısı veriyorum. Bir şey yapayım bir, aa, bir dakika. Radyasyon zımbırtısı. Onu nereden yapmıştık? Ha? Aa, bu arada bu yeni geldi. Nereye yapayım? Bu tarafa koyalım. Girebiliyor muyum içine? Aa, gücüm mü yetersiz kaldı? Hmm. Ay dur bir dakika. Seni yanlış yere koydum. Ya, siz ikiniz burada takılın.
Какое, однако, жуткое место.
Öyle dedi ama nasıl vereceğimi bilmiyorum.
Ни растений, ни радио, ничего.
Allah döv döveceğim ha.
Поменяемся, Оливер?
Конечно, как скажешь.
Ama ben yani neye göre skill puanımı vereceğim? Nasıl nasıl veriyorum? Burada bu sala şunu vereyim. Heh, sen bana keleşimi ver. Nasıl vereceğim? Eğitime mi?
Что случилось, Игорь?
Ulan.
Слушай, может, поучишь меня своим военным хитростям?
Aa.
Хм, вряд ли. В том, что касается навыков выживания или стрельбы, никаких хитростей нет.
Yes. Ben doğuştan yetenekliyim. <laughs>
Но я с радостью обучу тебя основам. Да и мне будет проще, если ты сможешь за себя постоять.
sekiz puanım mı ne var? Daha sessiz hareketler ve koşarsın. Evet, evet. Evet, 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 evet. Kesinlikle eğitimi al.
Отлично, тогда начнем.
Güzelmiş. Bunu niye baştan yapmadım?
Иди за мной.
Ay, geriye miyim? Her verdiğim puan için bunu mu yapacağım? Kolu kırık. Ya ben çok şımardı.
Чтобы устранить врага, нужно мужество.
Evimi falan beğenmiyor.
Чтобы сделать это тихо, талант. Первого у тебя, как я вижу, хватает. А вот со вторым большие проблемы.
Bu iyice şımardı.
Сегодня мы будем учиться оглушать противника, не попавшись на глаза ему или его союзникам. Тут главное не только быть незаметным, но и немного разбираться в человеческой анатомии. Знать, сколько силы нужно применить, чтобы вывести врага из строя, не убив его. Подкрепим теорию практикой.
<laughs>
Подкрадись ко мне и примени удушающий захват.
Evet işte aynen öyle. Ben profesyonelim. Tamam, sal beni. Bıçaklamak istemiyorum. Direkt boynunu kırmak istiyorum adamın.
Начнем.
Geliyor. Allah. Oy. Korktun mu?
Ладно, Игорь, достаточно. Отличный результат. Молодцом, солдат.
Yani okey.
Отличная работа, Игорь. Но не забывай, секрет успеха постоянно.
Sersemleme. Heh.
Что случилось, Игорь?
Tamam dur şimdi. Ben ee,
Слушай.
Хм, ну я с радостью.
şunlardan biraz daha alayım. Gizli. Aynen bunu da alayım.
Отлично.
Иди за...
Her gün acaba başka bir yetenek mi veriyor?
Я покажу тебе пару приемов, которым научился во второй обед. На задании лучше действовать скрытно. Этому начнем с основ.
Tamam.
Попробуй про... Не высовывайся, не шуми и пересекай.
Tamam. Bu zaten bizlik.
Готов?
Evet evet başkaları var.
Пошел.
Ama nasıl gelecekler, ne zaman gelecekler bilmiyorum. Ama onlar askerine güvenmem. Peki ne yapacağım ben şimdi? Bu adama saldıracağım mı? Atak mı yapacağım yoksa gezecek miyim sadece? Burayı kaçırdım. Hello.
Отлично, Игорь. У тебя талант.
Aynen öyle. Doğamda var dediğin gibi. Selamlar, hoş geldin.
Şimdi ben bunu alıyorum bu arada.
Отлично. Тогда начнем.
Иди за мной.
Uy. yüzde yirmi beş daha fazla hasar. O zaman tek mermide gidecek. Gerçi kafadan vurunca tek mermide gidiyordu.
Так, соберись, Игорь. Стреляй только по моей команде. У тебя пять пу... Стой ровно. Но колени раз... Готов?
Anladık, ben professional'ım. Hadi. Hazır demesi gerekmiyor mu?
Стой прямо. Ноги на ширине плеч. Слегка согни колени для устойчивости. Так, насчет стрельбы. Идеально. Надо же, профессор. Мы из тебя еще вырастим партизана.
Ne sandın? Evdeki bardaklar gitti. <laughs> Oliver, ekmek kırıntısı yiyeceksin. Benden söylemesi. Ben şimdi yatıyorum, var mı bir isteğin? Ben yatıyorum Oliver. Evet. Adamın tek derdi bitkiymiş. <laughs> Oh. Yine gideceğim aynı yere. Gideceğim ki yine.
Игорь, есть разговор.
Что случилось?
Ne oldu?
Тут кое-что всплыло. В радиоэфире НАР настоящее оживление. Ищут кого-то, предположительно предателя и вора. Удалось выяснить локацию. Это Копачи, село возле реки Припять. Возможно, это наш билет на станцию. Этот человек может что-то знать или иметь доступ к оборудованию.
O iş bende.
Что он, по-твоему, может знать?
Пароли и кодовые слова, имена, доступ к форме, даже к пайкам. И задание выглядит несложным.
Acaba gerçekten onu mu arıyorlar?
Если будешь действовать шустро и грамотно, может, даже на нар не нарвешься.
Ты прав. Это может быть важно. Как минимум, стоит поболтать с этим их предателем.
Я рад, что мы друг друга поняли. Это в Копачах, не заблудишься.
Okey. Kapaçi. Kop-, Kopaçi. Hain. Buna ben gidiyorum. Bu adamı da yüzde altmış veriyor. elli üç e, ilaç desteği. Cephane yardım paketi. Seni buraya gönderiyorum. Tamam. Görev başlat.